Hepinize merhaba. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi temenni ederim. Süper Lig'de birbirinden zorlu maçlar var ve bir final haftası niteliğinde bu hafta. Biliyorsunuz Galatasaray Başakşehir'le oynayacak. Giresunspor deplasmanında olacak Fenerbahçe ve Beşiktaş Antalyaspor'la oynuyor. Ama birincilikte de önemli bir final haftası bence. Bitime son 3 hafta kala Çaykur Rizespor'un ikinci olma şansı çok yüksek gözüküyor. Samsunspor zaten şampiyonluğunu garantilemişti. Pendikspor bastırıyor. Eyüpspor avantajını kaybetmiş gözükse bile son haftalarda matematiksel olarak şansını kullanmak istiyor. Bunun dışında gerçekten iddialı olan takımlar var. Sakaryaspor gibi. İlk 6 için Göztepe yine önemli bir takım olarak ön plana çıkıyor. Bodrumspor ve benzeri. Şimdi hem ikinci olarak doğrudan Süper Lig'e çıkacak ikinci takım hangisi olacak konusu merak edilirken playoff mücadelesi de bence had safhada birincilikte. O bakımdan birincilikteki maçlar da futbol severleri yakından ilgilendiriyor. Heyecanlı bir futbol hafta sonu bizi bekliyor. Bütün takımlara hak ettikleri ölçüde başarılar dilerim. Daha doğrusu hak edenin kazandığı bir yarışma olmasını dilerim hafta sonu itibariyle. Daha doğru ifade bu olacak sanırım. Tabii Galatasaray'ın ve futbolun gündeminde pek çok konu var. Bunlardan bahsedeceğim özette. Okan Buruk'ta Emre Belözoğlu'nun bir araya geldiği yemekte buluştukları maç öncesinde böyle bir buluşmanın olup olmayacağı şeklindeki bir iddia. Dursun Özbek'in açıklaması var. Ahmet Nur Çebi'nin bugün bir açıklaması var. Kendi yöneticisini savunan nitelikte bir açıklaması ki Serhan isimli düzeltiyorum yöneticisi, Beşiktaş'ın yöneticisi gayri ahlaki bir ifade kullanmıştı Twitter'da derbi maçtan sonra. Elbette ki Galatasaray'ı yenmenin yarattığı sarhoşluk da bunu açıklayabiliriz ve doğru bulmuyoruz dedi. Bu anlama gelen bir ifade kullandı Ahmet Nur Çebi ama bir yöneticinin hangi sarhoşlukta, hangi sayıklarla yapıyor olursa olsun bunu yapmaya hakkı yok. Çünkü yöneticinin gayri ahlaki olmak, ondan sonra duygularına yenik düşerek etik dışına çıkmak gibi bir lüksü olamaz. Yönetici duygularını kontrol edemeyen insandan, taraftar demiyorum ki taraftarın da otokontrolünü sağlaması ve bu tür paylaşımlarda bulunmaması gerekiyor. Ahlaki değerler açısından baktığımızda o yüzden bir insan diyorum. Otokontrolünü sağlayan hiçbir insan bunu yapmaz. Otokontrolünü sağlayamayan, duygularına yenik düşen insanın da yönetici olma ihtimali yok. Ya da olmuşsa doğru bir yönetici profili değildir bu. Bu açıdan değerlendirmek gerekir. Yöneticilerin çok daha sağduyulu, çok daha efendi, gayri ahlaki yollara sapmadan düzgün ve tutarlı açıklama ve paylaşım yapmaları zarureti var. Dolayısıyla orasından tutup burasından tutup işte babası zengin dendi, şöyle dendi, böyle dendi, kamuoyunun önüne atıldı, tehdit aldı, şu aldı, bu aldı gibi gerekçelerle bu gayri ahlaki davranış hiçbir şekilde savunulamaz. Galatasaray'da sezonun ilk yarısında Beşiktaş'ı yenmişti. 3-1 yenebileceği bir maç oynamıştı. 2-1 yendi.
Ondan sonra kimse, hiçbir Galatasaraylı, hiçbir Beşiktaşlı'ya küfretmedi ya da Beşiktaş'a hedef alan bir ifade, gayri ahlaki ifade kullanmadı benim gördüğüm kadarıyla. Hiçbir yöneticiye de Galatasaray'da geçmişte yöneticilik yapan hiçbir kimse. Dolayısıyla yani yöneticinin ne olduğunu doğru tanımlamak lazım. Ona göre davranmak lazım. Yöneticileri de buna göre seçmek lazım. Ahmet Nur Çebi'nin etrafında danışman olarak yer alan ya da işte yönetici olduğundan bahsedilen pek çok ismin de bu konuda yetersiz olduğu kanaatindeyim. Şimdi Okan Buruk, Emre Belözoğlu meselesine gelecek olursak, Okan Buruk da Emre Belözoğlu'nun bir araya geldiği, bir yemekte buluştukları maç öncesinde böyle bir görüntü, fotoğraf verdikleri yönündeki iddia külliyen yalan. Böyle bir şey yok. Daha önceden elbette ki bir araya geldiler. Galatasaray'da birlikte oynadılar, şampiyonluk yaşadılar, Inter'e gittiler, birlikte oynadılar, oda arkadaşlığı yaptılar. Elbette ki bir takım projelere birlikte girdiler. Bu projeleri yürütüyorlar ya da yürütmüyorlar bilmiyorum. Ama çok iyi ilişkisi olan iki tane insandan bahsediyoruz. Onların bir araya gelmesi, geçmişte bir araya gelip poz vermeleri, bir yemek esnasında poz vermeleri, geçmişteki bir fotoğrafı alıp bugünmüş gibi yayınlamaları elbette ki az önce bahsettiğimiz gayri ahlaki, etik olmayan davranış grubuna giriyor. Böyle bir şey yok. Sadece spekülasyon yaratmak, maç öncesi tarafları kızdırmak, Başakşehir'in daha da bilenmesine neden olmak. Başakşehir işte Galatasaray'a karşı düşük motivasyonla oynar. Onların amacı kupa. Dolayısıyla Galatasaray rahat kazanabileceği bir maçı oynar düşüncesinden hareketle Başakşehir'e ters motivasyon sağlayabilmek adına bu tür spekülasyonlar üretiliyor. Bu tür yalanlar ortaya atılıyor. Böyle bir birliktelik, böyle bir yemek yok Okan Buruk'ta Emre Belözoğlu'nun arasında. Varsayalım ki oldu. Olması neyi değiştirir? Böyle bir maçtan önce bir araya gelemez mi? Gelebilir. Sonuç itibariyle Başakşehir 7 tane yedi ligde Galatasaray'dan ama kupada Galatasaray'ı elemeyi başardı. Neyi değiştirir? Yani dostluk adına atılmış bir adım olarak da futbolun fair play çerçevesinde algılanabilecek bir oyun olduğunu gösteren bir adım olarak da algılanamaz mı? Ama öyle değil işte. Speküle etmek için hazır bekleyen, şampiyonluk yarışını muhakkak saha dışından çıkartıp saha dışına taşımak isteyen bir anlayışın yarattığı dedikodular, ürettiği yalanlar bunlar. O bakımdan gerçeği doğru tespit etmek lazım ve eğri oturup doğru konuşmak lazım. Böyle bir buluşma yok. Buluşma olsa bile ben bunda bir behis görmüyorum. Maç öncesi her türlü saha dışı etmen, psikolojik savaş unsuru devreye sokulacak. Bu da onlardan bir tanesi. Bir başka savaş unsuru da İngiliz basınına ithafen yapılan haberler. İngiliz basının güya işte Rashica için Fenerbahçe'nin devreye girdiği ve Norwich City'ye teklif verdiği yönündeki iddia. Böyle bir şey yok. Rashica'nın bir kere iradesi belli. Galatasaray'da kalmak istiyor ve şu an itibariyle ne transferi ne de kulüpler düzeyinde yapılan hiçbir görüşmeyi umursamıyor. Sadece düşüncesi Galatasaray'da şampiyonluk yaşamak ve hedefe ulaşmak. Bir profesyonel futbolcunun yapması gerektiği gibi davranıyor. Ama iş gelip sezon sonunda nasıl bir karar vereceğine dayanacak olursa kararda net Galatasaray'da kalmak yönünde bir iradesi var ve bu iradenin değişmeyeceğini görüyorum. Temsilcisi Aykut Erçetin'le de yaptığım konuşmalarda bu sonuca ulaşıyorum. Bu bir. İkincisi, elbette ki Fenerbahçe'nin zaten o mevkide oynayan çok sayıda oyuncusu var. Sırf Galatasaray'ın bu dönem içerisinde transferi zorlaştırması, işte Galatasaray 5 ödeyecekken Galatasaray'a 10 ödetmek şeklinde bir politika üretmek için böyle bir teklif vermiş olabilir mi? Olabilir. Daha önce işte Icardi transferine girdi. Erden Timur anlattı. Daha önce Zaniolo transferine girdi Fenerbahçe. Bunları yaptı. Kimse engelleyemez bir futbolcuya bir kulübün teklif vermesini. Ama önemli olan <clears throat> muhatap olduğunuz kulübün nasıl davrandığı, ki Norwich City öncelik olarak Galatasaray'ı kabul ediyor. Yani Rashica'nın satışıyla ilgili öncelik Galatasaray'da ve futbolcunun iradesinin ne yönde olduğu. Futbolcu şampiyon olan takımda ve Şampiyonlar Ligi'ne gitme ihtimali olan takımda mı olmak istiyor yoksa bir başka takımda mı olmak istiyor? Ben Rashica'nın olduğu yerde, yani Galatasaray'da kalmak istediği kanaatindeyim. Kerem Aktürkoğlu'nun aldığı sözleşmesi uzatılmıştı ama aldığı ücret iyileştirilecekmiş. İki katına çıkartılacakmış. 10 gol 8 gol pasıyla oynuyor. Bu açıdan baktığımızda başarılı gözüküyor ama Kerem Aktürkoğlu'nun kendini çok geliştirmesi lazım. Aldığı ücreti hak eden performans için oyun disiplinine uyması lazım. Top kontrolü, top dağıtmak, pas vermek, orta yapmak konusunda kendini geliştirmesi lazım. Bunları yapmadığı sürece Galatasaray'da gerçekten faydalı bir futbolcu olamaz ve Galatasaray'a para kazandırarak da Avrupa'ya gidemez. Aynı şekilde Barış Alper Yılmaz'ın da oyun disiplinine uyması lazım. Topla boğuşmaktan vazgeçmesi lazım. Topu doğru kullanmak, takım oyunu çerçevesinde, kolektif oyun çerçevesinde düşünüp buna göre davranması lazım. Tek başına top oynamıyor, halı sahada top oynamıyor futbolcular. Büyük takımda top oynuyorlar. Bu bilinçte olmaları lazım. Barış Alper Yılmaz'ın da sözleşmelerinin uzatılması ya da iyileştirilmesi konusunda bu konudaki karara katılıyorum ve doğru buluyorum bu kararı. Bunu belirtmek istedim. Barış Alper'in de Başakşehir maçında 11'de olma ihtimali var ama Başakşehir kupa maçında yaptığı gibi alanları kapatarak, Galatasaray'a alan bırakmayarak ve hızlı hücumlarla oynamak isteyecek. Bu çerçevede dar alanda top yapan oyuncuların daha fazla iş yapabileceği kanaatindeyim. Mata'nın da 11'de olması kimseyi şaşırtmamalı. Çünkü Mata yedek kaldığında hiçbir zaman problem yapmayan, antrenmanlarda her zaman yüksek performans sergileyen bir futbolcu. İddia o ki Mata işte fiziksel durumu gereği 11'de 90 dakika olmayı kaldırabilecek bir oyuncu değil. Ben bu iddianın gerçek olmadığını düşünüyorum. Çünkü Barış Alper Yılmaz'ın bir röportajına da yansıdı. Mata harika işler yapıyor ve genç futbolcuların özellikle en çok öğrendiği futbolcu Juan Mata'ymış. Juan Mata hem oyunu, futbolu zekasıyla oynamayı başaran, oyun zekası çok üst düzeyde olan bir oyuncu ve ayaklarını çok iyi kullanıyor. Pas vermek konusunda çok yetenekli. Kapanan savunmalarda araya sızma pasları atabilecek, Icardi'yi doğru paslarla buluşturabilecek biricik oyuncu olarak da Juan Mata gözüküyor. Ben Juan Mata'nın da 11'deki şansının bu haftaki gelişmelere istinaden yüksek olduğu kanaatindeyim. Şimdilik veda ediyorum sizlere. Sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.